Mantovano dekoratif boyasının uygulamasını yapıyoruz. Şeffaf astar olarak Saif Seal Dur yüzde yedi yüzü ya da boya kategorimizden Akril sekseni kullanabiliriz. Mantovano inceltme yapılmadan karıştırılarak uygulanıyor. Mantovano'nun ilk katını çelik mala ile saten alçı çeker gibi yüzeyin tamamına yayıyoruz. Daha sonra ilk kat Mantovano'yu kuruması için altı sekiz saat bekliyoruz. Kuruduktan sonra aynı malzeme ile bu sefer parça parça yoklama yapar gibi sürüp sıyırma işlemi yapıyoruz. Bu darbelerin farklı yönlere doğru olması ve kendini tekrar etmemesi gerekiyor. Sağ sol, aşağı yukarı, çapraz gibi farklı yönlere gidecek şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Darbelerden sonra malzemenizi iyice sıyırmamız gerekiyor. yirmi otuz saniye bekledikten sonra boyayı sürmediğimiz aralıklara farklı yönlerde doldurma işlemi yapıyoruz. Tekrar vurup sıyırıyoruz. Bu işlemi de yaptıktan sonra temiz mala ile şu şekilde bastırarak yüzeyin üzerinde kalan fazla boyaları alıyoruz. Fazlalıkları aldıktan sonra sadece yaklaşık otuz kırk saniye bekliyoruz ve hemen temiz mala ile parlatma işlemine geçiyoruz.
Parlatma işlemini malanın uç kısmını hafiften bastırarak uyguluyoruz. Farklı yönlere doğru yapabilirsiniz. Az bir kuvvet ile parlatma işlemimizi uyguluyoruz.